Evet arkadaşlar, bugün Darryl'i kupa yapıyoruz. 1000 kupaya son bir maç kaldı. Başlayalım. Maç başladı. O şöhret. Biraz pusalım. Yük alalım önce. Lucas geliyor. Biraz burada kalacağım. Lucas yine geliyor. Ve hadi aldım. 8 kişi var daha. Akeksa geliyor. Oo, son anda kaçtık. Ulti de olsun. Akeksa yine geliyor. Mortis geldi. Hayır. Aldık. 6 kişi kaldı. 5. Buster'a gidiyoruz arkadaşlar. Alalım. Hayır. Öldük ya. 5. olduk. Ve 1000 kupa.